Günaydın şampiyon.
Günaydın abi.
Ne yaptın dün?
Dün kaçtık.
Kaçtı, ne güzeldi ya.
<laughs> Evet.
Vallahi keyifliydi değil mi? Orada olmak bambaşka bir şey.
Keyifliydi. Her zaman istediğim yer ya.
Değil mi?
Ama
Bugün var mı bir hareketler?
her zaman var.
<laughs> Her şey.
Her zaman var da şansımız artık. Eğer çok fazla agresif olursan kaçış grubuna girme şansın var.
Biraz çalışmak lazım diyorsun.
Evet.
Süper süper. Senden de bekliyoruz böyle bir çalışmalar o zaman.
<laughs> Her zaman.
Dün süperdim vallahi. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu Tour of Türkiye 5. etapla Manisa'dan biraz sonra start alacak. Buradan Ayvalık'a 191 kilometrelik bir yolculuğumuz var. Bu etap biraz uzun bir etap. Hatta turun ikinci uzun etabı arkadaşlar. Ve yani çok öyle bam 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 geçmeyecek ama gene süper bir sprint finish olacak. Şöyle güzel bir kaçan grup olur gibi geliyor bana. Onun için ben bu sefer ön araçta olacağım. O kaçan grubu biraz çekelim. Bu arada dünkü tırmanış efsaneydi. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ben de daha önce tırmanmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz ama tırmanış gerçekten efsaneydi. Sporcular son güçlerine kadar verdiler. Neyse hadi bakalım, onu izlemişsinizdir zaten. Şimdi imza törenine gidelim. Evet, burası çiş sırası arkadaşlar, tuvalet. <laughs> Ve evet, burada yapıyorlar, sonra yarış sırasında hemen <laughs> yine sağa çekiyorlar, yine yapıyorlar. Bir sürü sporcu da bisiklet üzerinde yapıyor. Onları çok göstermiyorum size ama bayağı giderken böyle 30'da giderken yapabiliyorlar yani.
Günaydın Türkiye.
Evet,
Thank you so much.
Evet, 5. etap için yerimizi yavaş yavaş alalım. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun? Hazır mıyız? Sen neredesin? Post aracında mısın?
Most aracında abi.
Süper, sizi görüyoruz.
Evet.
Süper araba. O elektrikli mi?
%100 elektrikli.
Vay.
350 kilometre menzili var.
Tam doğa dostu yani.
Tam doğa, çevre, doğa dostu.
Süper.
Temaya uygun araçla geziyoruz.
Görüşürüz hadi. Ya.
Start biraz sonra verilecek. Bugün Quintana yok. Dünden sonra bırakmış. Şimdi biz de yavaş yavaş kendi aracımıza doğru gidelim. Dediğim gibi bugün ön araçtayız ve kaçış grubunu takip edeceğim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ve maviler de burada. Hazır mıyız?
Her zaman.
Dur, reklam yapmayalım.
<laughs>
Sadece bizim reklamımız olsun.
Evet, reklam yapalım şöyle. <laughs>
Şöyle. Şöyle yaparsak yaparız.
Evet. Bugün ne bekliyorsunuz yarıştan? Mustafa başlayınca bitirmiyor yani. <laughs>
Mustafa'nın öyle bir özelliği var.
6 dakika elim kolum böyle kaldı. <laughs> O videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
En kısa olan kimse onu söylüyor.
Referans videosu ama video lütfen yani.
<laughs> Bugün ön gruptayız.
Bugün ön gruptayız.
Kaçış.
Başta böyle sert bir kaçış bekliyoruz. Ondan sonra bizim kapı var. Türkiye Güzellikleri. Shimano Türkiye. O da çok güzel oturdu ha. Shimano Türkiye Güzellikleri kapısı.
Aynen.
İşte oraya kadar gider diye bekliyoruz. Orada güzel fotoğraflar çıkabilir.
Öyle.
Sonra finish'e birlikte gideceğiz işte hep birlikte her zaman gibi.
Bam bam bam. Sprint finish.
Kesin.
Sprint finish, evet.
Abi.
Sprint finish olur, evet.
Tamam, sen de konuşabilirsin biraz.
Sprint finish.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada şu ön araçta Federasyon Başkanımız Emin Bey ve yanında da Metin Bey var. Shimano Genel Müdürü. Aynı zamanda Federasyon As Başkanı. Direkt yarışı dibinden izliyorlar. Bu nereden geldi? Evet, 95. kilometredeyiz arkadaşlar. İki kişi de hala kaçışta devam. Evet, videonun başında Ferit'le röportaj yapmıştık. Kaçmanın zor olduğunu söylemişti. İki kişi kaçabilmiş. Bravo valla, çok bayağıdır böyle gidiyorlar. Dediğini yaptı çocuk.
Arkadan geliyorlar. Motora şöyle çıksınlar abi. 8 saniye var.
Shimano Moto, Shimano Moto. Arkasına geç diyor Ali.
Kenara çekilsin. Hemen sağa çekilsin. Çekilsin. Sağa.
Sağa çek, arka grubun da arkasına geç.
Bu grupla peloton arasında 27 saniye var. Miraç motora süresini bir arka grup.
Biz burayı alıyoruz, siz bir arkaya kalın.
Bir arka grubu kaldı.
Shimano Moto bir arkaya kalın. Shimano Moto.
First echelon à ce moment-ci, le véhicule président du jury et la Shimano 3 se rendent vers la première bordure.
Al bakalım sana iş.
Right hand side for Zakaria. Shimano right hand side for Zakaria.
Peloton 3'e 4'e falan bölündü arkadaşlar. Biz şimdi en ön grubun arkasına geçtik. Bu arada Feritler yakalandı tabi. Şimdi ikinci grup geliyor arkadaşlar.
Arkada başka grup var mı? Tamam geldi bizim Shimano. Biz geçelim abi, sonra geçelim.
Shimano for China Glory. Shimano, we need
Bunu Mustafa'dan arkaya kalması lazım bence.
a Shimano 1, you take position behind the chief commissaire.
Evet. Devam et. Devam et, sen öne devam et.
Shimano 1, you take position
Soldan dümdüz devam. Devam.
Komiserin yanında diyor.
behind the chief commissaire.
Tamam sen.
Evet, bir anda işler karıştı arkadaşlar.
Okey.
At this moment, last echelon is entering with the first echelon. The echelons are covered by two.
Şey istemeye başladı. Biz mümkün değil tek arabanın yetişmesi.
Diğer Shimano da geldi. Çünkü bu kadar bisikletçiye bir biz kaldık arkadaşlar.
Yanaş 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 yanaş, dibine yanaş.
Şu anda
Ha.
Will.
Tamam tamam, çek kenara, çek çek.
Batuhan araçları geliyor.
8 sporcuları tekrar ediyorum.
Aynen öyle, biz çıkıyoruz.
61 numara Morris Ballerstedt Alpecin Fenix takımından Sakarya Büyükşehir Belediye ve 225 numara Michael Stockman Sarı Saarland takımından 26 saniye farkla önde devam ediyorlar.
Devam et devam et. Şu sağda, ben sağdayken devam et. Arkadan al, biz öne gidiyoruz. Korna çala çala git. Bırak hadi, korna çala çala git. Çal korna çal, çekmesin gel.
Evet, sakin sakin dururken arkadaşlar bir anda ortalık karıştı. Ön, arka, her şey karıştı vallahi. Şimdi 4 kişilik bir kaçan grup var. 2 tane Sakaryalı var, Batuhan orada.
Bir sesim geliyor mu Shimano 1? Shimano 1 telsiz kontrol Shimano 1.
Evet, her şey harika gidiyordu. Sessiz sakin giderken, kruvasan mı yerken derken bir anda her şey karıştı. <laughs> Ne oluyor abi?
Abi ne oldu? Bugün 5. gün. Biz 4. dün o işte kraliçe etabı, tırmanma etabında çok parçalanır, çok bir şeyler olur. O işte karışırız, çok zorlanırız diye düşünürken dün bile rahat geçti.
The gap has dropped to 30 seconds.
Aynen.
L'écart est maintenant de 30 secondes, 30 seconds.
Dün bu kadar rahat geçince artık bundan sonra işte otobandayız. Bugün ne dedik? Sabah lay lay lom gideriz işte arabaların arkasında erzağımız sağlam.
Ha.
Takılırız diye.
Farkı 30 saniye düştü. 30 saniye şu anda.
Ama işte burada bugün olayın böyle olmadığını ve bir anda her şeyin değişebildiğini gördük. 3'e 4'e bölündü, biz 2'ye geçtik, 3'e düştük, 1'e çıktık, tekrar 2'ye düştük, durduk, kalktık.
Aynen.
Yani burada işte evet, değişiklik, öndekilerin jantı kalmadı.
Bir kere jant değiştirdik.
Mustafa'da durum ne bilmiyoruz. Daha <laughs> indiğimiz zaman göreceğiz. Dolayısıyla bu yani bir maraton gibi 8 gün boyunca devam ediyor.
Aynen.
Yani her zaman hazır olmak, burada disiplin, sürekli hazır olmak, sürekli tetikte olmak çok önemli. Çünkü 4 gün boyunca hiçbir şey yapmadan böyle oturunca 5. günde ya zaten bir şey olmayacak deyip her sabah aynı kontrolleri yapmasak bugün mesela vezir olabileceğimiz yerde belki de rezil olacaktık.
Aynen. Ya bir de şey şimdi yarınki etapta Çanakkale geçilecek falan.
Evet.
Orada belki başka hareketler olacak. Çünkü o televizyonda herkes izleyecek onu.
Evet.
Biraz da öyle bir durum var. Çünkü evet bu yarış burada oluyor da önemli olan burada reklam değeri de var bu olayın. Yani takımlar da burada ön plana çıkmak istiyorlar, değil mi?
Evet, bugün işte arka tarafta gereksiz yere pelotonu böldüler.
Yani.
Parçaladılar.
Sakin sakin gidiyorduk lan.
Sonra toparlı, sonra gerek de var mıydı bilmiyorum ama işte oluyor yani.
<laughs> Yani bir anda bir ara 4'e falan bölündü peloton yani. Böyle koptular. Sonra şimdi toparlandılar. Yine kaçan grup böyle devam ediyor. Önde Batuhan. Hadi bir de bunlar alsa da çok zor ama değil mi? 30 saniye, 35 saniye var arada. Yoruldular bir de bunlar ya. Evet, finish'e yetiştik arkadaşlar. Gerçekten bir ara efsane oldu. Bayağı karıştı ortalık. Son 50 metre.
Evet, sağ tarafta İsrail takımı.
Hadi bakalım finish'e gidelim.
İsrail takımı.
Evet, Shimano tırının üstündeyiz. En güzel yer burası bence. Bakın karavanın üzerinden. Biraz sonra geliyorlar. Son 800 metre.
Çok kötü düştü ama
Artık Caleb Ewan tek. Yanında Jasper Philipsen. Ewan mı Philipsen mi? Philipsen geliyor. Onun arkasından Cees Bol geliyor.
Yine harika bir finish izledik.
Bravo şampiyon, bravo.
Geçmiş olsun diyoruz. Şöyle bir
Ne haber Ahmet?
Heyecanlı.
Ne haber?
<laughs> İyidir abi. Etap bitti.
Nasıldı?
Araçları arıyorum, yok.
Oğlum şu tarafta, bu tarafta, bu tarafta.
Nerede bu araçlar? Arkaya niye almışlar ya?
<laughs> Oğlum ne oldu bir anda dağıldı ortalık, ne güzel uyuyarak geliyorduk.
Evet.
Ha?
Bir terso girişim oldu.
Evet. <laughs>
Tabii. Terso girişim oldu ama başarılı olmadı.
Ha, aynen öyle.
<laughs>
Ve günün birincisi, hazırsak günün şampiyonunu, yani Ayvalıklıların aslında hiç unutmayacağı isimlerden birini çağıracağız. Nickname is Wombat and he is Olympic medalist and the world champion from Team DSM, Sam Welsford. With your applauses. Balık.
Evet, yine harika bir etap oldu. Vallahi son dakikaya kadar birinci gene belli edildi. Güzel bir sprint finish oldu arkadaşlar. Hatta işte 120'ye kadar çok rahattık. Böyle yatıyorduk, uyuyordum bir ara. Sonra işler bir karıştı. Ahmet'in de dediği gibi. Bir karıştı. Vallahi efsane vlog oldu yine. Şimdi yarın Çanakkale'ye gidiyoruz. Köprüyü geçeceğiz. Boğaz Köprüsü'nü, Çanakkale Köprüsü'nü ilk defa geçeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 200 kilometrelik bir etap olacak. Onun için şimdi dinlenme <laughs> zamanı değil tabii ki. Şimdi antrenman zamanı. Iron Man geliyor, Iron Man. Klagenfurt geliyor. O yüzden Shimano ekibiyle şöyle bir çıktık. Cunda'yı bir turluyoruz. Eyvah, yol bozuldu. Evet, Cunda'da şöyle güzel bir tur atalım dedik. Vlog olacak mı? Vlog olmayacak arkadaşlar. Dinlenme biraz böyle işte. Ben antrenmanımı yapayım. 2 saat kadar bir çevireceğiz. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.